Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Kıymetli öğrencilerimiz, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. iki bin on yedi yılında yapılan bursluluk sınavı sorularını çözeceğiz. yedinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi soruları. Ee, hep videolarımızda tekrarladığım şeyi yine de tekrar etmek istiyorum. Müstakil çalışan arkadaşlarımız için bilgi vermek adına. Ee, bursluluk sınavlarında din kültürü ve ahlak bilgisi soruları müstakil bir başlık adı altında verilmemektedir. Sosyal bilgiler sorularının içerisinde onun devamında verilmektedir. Dolayısıyla biz bu bölümden sorularımızı bulup hemen çözmeye başlıyoruz inşallah. Şimdi zaman kaybetmeden sorularımıza geçelim. Arkadaşlar yirmi birinci soruyla başlıyoruz. Hemen soru kökümüzü okuyalım. Ee, bu ayette tavsiye edilen davranış aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bize neyi soruyor? Tavsiye edilen davranışı ben bulmuş olacağım ve bu ayete göre cevaplamış olacağım. İnsanları küçümseyerek onlardan yüz çevirme. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Hiç şüphesiz Allah kendini beğenip övünen kimseleri sevmez. Burada arkadaşlar insanları küçümseyerek onlardan yüz çevirme, yüz çevirme demiş olması ve böbürlenerek yürüme demiş olması bizim ipuçlarımızdır arkadaşlar. E, hiç şüphesiz Allah kendini beğenip övünen, kendini beğenip övünen kimseleri sevmez. Bakın altını çizmiş olduğumuz yerler bizim yapacağımız e, cevaplarımızdaki e, ipuçlarımız olacaktır arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Adaletli olmak. Arkadaşlar burada verilen metinde adaletli olmakla alakalı olarak e, tavsiye edilen bir hususu ben göremiyorum. E, B seçeneğine bakalım. Alçak gönüllü olmak. Alçak gönüllü olmak evet, e, insanlardan yüz çevirmemek, böbürlenmemek, kendini beğenip e, diğerlerini e, küçük görmemek e, ifadeleri bununla alakalı olur arkadaşlar. E, dolayısıyla e, benim aradığım cevap bu olabilir diye düşünüyorum. Diğer seçeneklere de bakalım. Doğru ve dürüst davranmak. Arkadaşlar burada doğru ve dürüst davranmakla alakalı bir ifadeyi ben göremiyorum. E, dolayısıyla bu seçeneğimiz de olmaz. Savurganlıktan kaçınmak. Burada yine savurganlıkla alakalı bir ifade yok arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Alçak gönüllü olmak seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi ikinci soruya geldik. Ee, bir metin verilmiş. Ee, bu metinde Hazreti Peygamber'in dikkat çekilen yönü aşağıdakilerden hangisidir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı olarak dikkat çekilen bir yönden bahsediliyor ve bunun hangisi olduğu bize soruluyor. Metnimizi okuyalım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesine burada bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi ulaştırsınlar diyerek başlamıştır.
Konuşmasının sonunda ey insanlar, Allah'ın buyruklarını sizlere ulaştırdım mı diye sormuş. Orada bulunanlar da evet ulaştırdın ey Allah'ın Resulü şeklinde cevap vermişlerdir. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, burada bulunanlar başkalarına bu sözlerimi ulaştırsınlar demiş olmakla ve bir de buyrukların, Allah'ın buyruklarını size ulaştırdım mı diye sormuş olması ve orada bulunan ashab-ı kiramın da ulaştırdın ey Allah'ın Resulü demiş olması Peygamber Efendimizin Allah'ın emirlerini insanlara ulaştırıp ulaştırmamasıyla alakalı bir durumu bize göstermektedir. Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde son peygamber olması. Arkadaşlar elbette peygamberimiz son peygamberdir ama bu metinde bununla ilgili bir durumu biz görmüyoruz. B seçeneğine bakalım. Kur'an açıklayıcı olması. Peygamber Efendimizin görevlerinden birisi elbette Kur'an-ı Kerim'i açıklamış, açıklayıcı olmuş olmasıdır ama bu metinde biz yine bunu görmüyoruz arkadaşlar. Tebliğ görevini yapmış olması seçeneği, evet bizim aradığımız cevap budur. Neden budur diyor? Çünkü burada tebliğ görevi arkadaşlar, yukarıdaki metinde ne demiştik biz? Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara ulaştırıp ulaştırmadığı ile ilgili soruyor ve insanlar buna şahitlik ediyordu. Dolayısıyla tebliğ görevini yapmış olmasıyla alakalıdır bu. E, doğru cevabımız C seçeneğidir diye düşünüyorum. D seçeneğinde ise güzel ahlakın tamamlayıcısı olması. Elbette Allah Resulü güzel ahlakın tamamlayıcısıdır ama bu metinde bu geçmemektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. yirmi üçüncü sorudayız arkadaşlar. Ee, burada sıralanmış kelimeler var ee, ve diyor ki numaralanmış kavramlardan hangileri orucun başlangıç ve bitiş zamanını belirtir? Bizim arayacağımız şey başlangıç ve bitiş zamanı arkadaşlar. Bakın buradaki zaman kelimesi de önemli. Ee, bakalım sıralanmış olanlara. İmsak. Arkadaşlar imsak orucun başlama zamanıdır. Dolayısıyla ben e, başlangıç zamanını buldum hemen. Başlangıç zamanı. Sahur, oruç tutmak niyetiyle e, insanların geceleyin kalkıp yemiş oldukları yiyeceğin adıdır sahur arkadaşlar. Gece kalkıp bir şeyler yemiş olması sahurdur. Dolayısıyla e, başlangıç zamanı değildir. E, iftar e, orucun bitiş zamanıdır arkadaşlar. Orucun, gün boyu oruç tutan insanların orucunu açtıkları andır. E, dolayısıyla biz buna iftar diyoruz. Dolayısıyla ben başlangıç ve bitiş zamanını bulmuş oldum. Teravih kavramını da açıklayalım. Teravih ise Ramazan ayı içerisinde yatsı namazı sonrasında e, Peygamber Efendimizin kılıp bize de kılmamızı istemiş olduğu e, namazın adıdır arkadaşlar. Teravih Ramazan ayı boyunca kılmış olduğumuz namazdır. Dolayısıyla bir ve üçün bulunmuş olduğu seçeneğe bakıyorum. A seçeneğidir arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla A'dır.
Arkadaşlar yirmi dördüncü soruya geldik. E, verilen bilgiler var ve bilgilerin sonrasındaki soru köküne bakıyoruz. Bu ayetlerde, bakın e, verilen ayetlere göre cevaplayacağız. Bu ayetlerde aşağıdaki meleklerden hangisinin görevine değinilmemiştir? Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Değinilmemiştir diyor. E, bakalım. De ki sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Arkadaşlar ölüm meleği ifadesi. Ölüm meleği nedir? Arkadaşlar Azrail değinilmiş. E, halbuki üzerinizde muhakkak bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Arkadaşlar değerli yazıcılar her insanın sağ ve sol omuzunda var olduğuna bizim inanmış olduğumuz katip meleklerdir. Yaptığımız her işi sağdakilerin iyi olanlarını, soldakiler de e, kötü olanları kaydeden meleklerdir ki biz buna kiramen katibin e, diyoruz. E, katip olan yazıcılar, e, katip olan melekler anlamında e, seçkin katip melekler. Dolayısıyla bunlar değerli yazıcılar. E, üçüncü cümlemize bakalım. Üçüncü ayet-i kerimeye bakalım. Hiç kimse yoktur ki üzerlerinde bir koruyucu, bir denetleyici bulunmasın. Arkadaşlar koruyucu melekler, koruyucu meleklere biz hafaza melekleri diyoruz. Hafaza korumak zaten bu kelime. Muhafaza etmek, korumak anlamında hafaza melekleri. Dolayısıyla Azrail, e, kiramen katibin ve hafaza meleklerine yukarıdaki metinde değinilmiştir. Değinilmeyen ise münker nekir melekleridir. Peki münker nekir neydi arkadaşlar? Ee, insanlar öldükten sonra mezara konulunca oradaki ilk sorgulamayı yapan meleklerin adına münker ve nekir melekleri diyoruz ki metinde bundan değinilmemiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi beşinci soruya geldik. Ee, sorumuzu okuyalım hemen. Mezhepler ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar yanlış olan seçeneği bulmuş olacağım. Ee, seçeneklerimize bakalım. Kur'an ve sünnetin yorumuna dayanır. Elbette tüm mezhepler ama buradaki dikkat edeceğimiz mezhep olarak hak mezhep diye bilmiş olduğumuz Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrılmayan e, mezheplerden bahsediyoruz. Batıl mezhepler dediğimiz insanların e, Kur'an ve sünnete dayanmadan e, ortaya çıkardığı mezhepleri kastetmiyoruz burada. E, mezhepler Kur'an ve sünnet yorumuna dayanır. Elbette bunların her birisi Kur'an ve yorum, sünnet yorumuna dayanır arkadaşlar. E, B seçeneğine bakalım. Hazreti Peygamber döneminde ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar hiçbir mezhep Hazreti Peygamber döneminde ortaya çıkmış değildir arkadaşlar. E, bu yanlıştır ifadesi işte bizim aradığımız cevap burada. Neden? Çünkü zaten orada herhangi bir başka açıklayıcıya, başka bir yoruma ihtiyaç yoktur. E, zihnimize takılan, insanların zihnine takılan, açıklanmasını istediği bir konu olduğu zaman zaten e, Kur'an-ı Kerim'de varsa Kur'an-ı Kerim'e bakıyorlar, yoksa Peygamber Efendimiz'e gelip soruyorlar ve cevabını Peygamberimizden öğreniyorlar. Dolayısıyla B seçeneğinde belirtilen husus e, mezheplerle alakalı yanlış bir bilgidir. E, C seçeneğine bakalım. Din değil, dinin yorumlarıdır. Elbette mezhepler bir din değildir. Dinin sadece açıklaması, yorumlanmasıdır. E, günümüzde ya da daha sonraki asırlardaki yorumlanma şeklidir. D seçeneğine bakalım. Müslümanlar için düşünce zenginliğidir. Elbette bu bir zenginliktir. Bundan dolayı da mezhepler Müslümanlar arasında bir böyle düşmanlık vesilesi ya da işte birbirlerine düşme meselesi değil. Sadece düşünce anlamında, uygulama ve yorum anlamında bir zenginliği ifade eder. Dolayısıyla tüm bu açıklamalardan sonra bizim doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda tekrar buluşmak ümit ve temennisiyle derslerinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.